Hakikaten tabii o yıllarda müzik, pop müzik çok öndeydi. Ben de 91 yılında şirketi kurdum. 32 yaşında ben de patron oldum. Hem kendim sanatçıydım ama hem sanatçılar şey yaptım. Lideri ben çok iyi anlıyorum aslında, hakikaten zor, zor bir iş yani. O da prensipli. Ve mesela çok tanımam. Şöyle tanımam ama yani uzaktan baktığım kadarıyla o aldı o lokomotif Selami abi böyle yani işleye işleye o kadar güzel böyle bir yere getirdi ki çektiği en son animasyon klip dahil bir aklında <laughs> mesela yani onun çok da enteresan
Evet. Kof animasyonla yapmış.
Evet.
fikirleri var. Yani ve prensipli yaşıyor bana göre de. Ben de evet, ben de hep öyleyimdir. Çok prensipli. Hani ne yapacağım bellidir. İşte 3 sene bir şey yapmayacağım diyorsam 3 sene yapmam. Ama 3 sene sonra diyorum ki ben geliyorum derim ve gelirim ve her yerde yani olurum.
Aynen öyle.
İşte buradayımdır, oradayımdır, şarkım çıkar filan falan. Ya biraz kendine güvenmekle ilgili, biraz bir şeyle ilgili bu ya. Yani korkmamakla ilgili. Hani evet kaygı yaşıyorum.
Kaygı yaşamamakla da alakalı değil mi abi aslında?
Yani ben gündemden düştüm. İşte ben gündemden düşmek istiyorsam kendi isteğimle düşüyorum zaten. Kendim çekiliyorum.
Aa, güzel.
Çok güzel.
Eğer gündemde kalmak istiyorsam kalıyorum zaten
<laughs>
Hı hı.
işte yani. Geliyorum, çıkıyorum, buradayım diyorum. O background'umuz, o altyapımız var zaten. Yani kime bugün telefon açsak bir şey şarkımız çıktı, çıkalım işte edelim desek belli bir kitlemiz artık yıllardan beri oluşmuş zaten Sinancığım.
Var. O kemikleşmiş.
O yüzden evet benziyor ben liderle bizim hayatımız birbirimize.
Şey çok yani mesela senin de hayatında hiç yıllardır tanıyorum, kaç yıl oldu.
Heh. Evet.
Skandallar mı kandallarla karışmayan bir insansın.
Evet, evet.
En kötü ihtimalle şeyin var. Bir genç kalışından zaten gençsin.
Evet.
<laughs> Onunla ilgili bir skandal.
<laughs>
Onun dışında başka söylenecek bir şey bulamıyorum. Liderle de öyle yıllardır hiç mesela o kadar düzenli bir hayatı var ki ilişkileri olsun, kendi hayatı olsun, gece hayatı olsun hep böyle bir standartta göre skandallara karışmıyor.
Evet, evet, evet. O da öyle.
Demek ki olabiliyormuş.
Evet.
Biraz önceki söylediğin laf gençlere çok önemli bir laf. İstediğin zaman olursun, istemediğin zaman olmazsın. Yani buradan da seyircilere onu söylüyorum. Hani biz hep bize onu söylüyorlar. Yani hep onları rahatsız etmek zorunda mıyız? Biz kimseyi rahatsız etmiyoruz. Bize malzemeyi veren malzeme vermezsen yok ol.
Aynen.
Yok oldun mu yok oluyorsun. Yani koskoca 85 milyonluk ülke yani.
Evet, aynen. Aynen. Yani zaten medya da bunu görüyor. Mesela bakıyor işte ya Sinan'ın programı ne zamandan beri var Sinan?
3 yıldır.
3 yıldan beri var. Ben mesela hiç ilk defa konuk oluyorum. Çünkü ben 3 yıldan beri bir şey yapmıyorum. Şimdi bir şey yapınca otomatikman Sinan bunu görüyor. Diyor ki ha Hakan bir şey yapmış, güzel de bir şey yapmış. Hadi çağıralım diyor. Konuşalım bunun üzerinde diyor. Ve bize geliyoruz. İşte o zaman anlatacak bir takım bir iki kelime hikayeler, ne yaptık, ne ettik filan.
Evet.
Seyirciye de enteresan geliyor zaten bu. Hani o dönemlerde ne yaptığın, ne ettiğin de çok önemli. Dediğin gibi sansasyonla gündemde sürekli kalmaya çalışmak çok yorucu bir şey zaten.
Aynen.
Magazini sen yıllardan beri biliyorsun.
Aynen.
Yani hep bir şey yaratmak zorundasın, hep bir şey bulmak zorundasın. Yani o
Hiç öyle bir döneminiz oldu mu Hakan Bey? Yani o kaygıya düştünüz ya yine çıkmam lazım.
hiç olmadı işte. Hiç olmadı. Çünkü şimdi Artık tabii olaylar değişti. Hani şimdi magazinle gidiyor mesela bazı şeyler. Bizim zamanımızda şarkılarla gidiyordu. Yani şarkılar zaten götürdüğü için onlar magazin malzemesi oluyordu yani yeteri kadar.
Hmm,
Çünkü onlar zaten çok konuşuluyordu. Şimdi şarkıların konuşulmasıyla insanların konuşulması farklı bir şey.
evet.
Şimdi insanlar konuşuluyor, şarkılar konuşulmuyor. Yani şarkılar biraz daha gölgede kalıyor. Magazin biraz daha öne çıkmaya başladı açıkçası yani.
Çünkü o kadar çok üretim var ki bu şarkı.
Evet, o sosyal medyayla olmaya başladı bu tabii.
Evet, evet, evet.
Instagram işte biliyorsun yani şu bu filan derken.
Evet, aynen.
Ama iyiyiz ya, biz mutluyuz. Bilmiyorum lider, mutlu muyuz?
Ben mutluyum abi
Tamam ya,
<laughs>
halimden.
biz
Ben
Bitti.
mutluyuz ya.
Önemli olan o.
Harikasınız.
kaygılar duymadan doğru şarkıyı bulduğum an doğru zamanda projeye girmek bana daha doğru geliyor.
Biz mutluyuz. Evet. Bence de.
Hiç
Evet.
Bu çok güzel bir zenginlik aslında.
kaygı duymadan kendi müziğimi yapıyorum.
Evet.
Evet.
Bir de konfor bu.
Zenginlik bu yani. Para değil bu.